Demek ki bayram şeyini kurdular.
Evet.
Demek ki bayram şeyini kurdular.
Evet.
1923 yılından beri dededen toruna olmak üzere mesleğimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Dedem Mehmet Kazım Karaosmanoğlu, ondan sonraki babam, babamdan sonra ben, benden sonra da Allah nasip ederse oğlum Ayberk Karaosmanoğlu devam ettirecek inşallah. Ramazan yoğunluğu işte geçti. Şu anda dışarıdan gelen gurbetçilerimiz gelmeye başladılar. Şu anda iftarlıklarını aldılar. Daha sonra dönüşte İstanbul'a dönüş veya Ankara'ya dönüşlerinde kendi ihtiyaçları kadar almayı düşünüyorlar. Şu anda 1400 lira ama tabii şu bir haftada et 100 lira falan üzerine koydu. Yine pastırma fiyatları herhalde değişecek. Değiştirmemeye çalışıyoruz ama mecburen alt taban yükseldikçe biz de yükseltmek mecburiyetindeyiz.
Ramazan ayında güzel bir talep oldu. İster Kastamonu içi, ister kargoyla şehir dışından gönderimlerimiz devam etti Ramazan'da. Çok üst düzey bir talep oldu. Şu an bayram dolayısıyla Kastamonu'ya akın akın bir gelen yabancı misafirlerimiz var. Yerli veya yabancı, yurt dışından da gelenler var. Bunların çoğu tabii yöresel olan pastırmamıza, sucuğumuza ilgi gösteriyor, talep gösteriyor. Burada güzelce paketleyip, vakum yapıp kendilerine takdim ediyoruz. Daha sonra bu alan müşterilerimiz memnun kaldıktan sonra kargoyla da biz müşterilerimize gönderim yapıyoruz. Bayram nedeniyle Kastamonumuza geliyorlar, görüyorlar, tanıyorlar. Pastırmamızı bizzat görüyorlar, bizleri tanıyorlar. Memnun kaldıkça da geri dönüşleri de oluyor, sağ olsunlar.
Çemensiz?
Çemenli 1400, çemensiz 1700 lira.
Tamam, o zaman ben bir 2 kilo kadar alayım. Bayramda hediye getireceğim gittiğim yerlere.
Tabii, nasıl olsun paketlemesi?
Kutuda olursa sevinirim. Bir de böyle güzel poşet, paket. Vakumlama olursa sanırım yapıyorsunuz.
Evet.
Gayet lezzetli, gayet sağlıklı ve doğal. Tabii ki sofralarımızı şenlendiriyor, sofralarımızın baş köşesinde. Böreklerde kullanıyoruz, yumurtalı yapıyoruz.
Direkt sofrada zaten aperatif olarak gayet güzel tadı var. Yani tek de yenilebiliyor, ekstra bir şey yapmaya gerek yok. Kastamonu pastırmasını öneririm. Doğal yöntemlerle yapılıyor. Kayseri mi Kastamonu mu derseniz, Kastamonulu olduğum için değil, bence kesinlikle Kastamonu. Biliyorsunuz bunu Cumhurbaşkanımız da teyit etmişti. Önüne konulmuştu. O da Kastamonu pastırmasını seçmişti. Bence Kastamonu pastırması. Ama.